Merhabalar, hep birlikte K-pop son gelişmelerine göz atalım. Min Hee Jin ve Ador davası, intihal iddiaları ve yeni gelişmeler. on bir Ekim'de Min Hee Jin, Ador'dan zorla ayrılmasını protesto etmek için mahkemeye çıktı. Daha önce mahkemeler HYBE'in Min Hee Jin'in Ador'un C E O'su olarak müzakere ederek başlangıçtaki beş yıllık görev süresini tamamlamasına izin vermesi gerektiğine karar vermişti. O gün Min Hee Jin ayrıca Belief Love'ın başından beri kasıtlı olarak New Jeans'ten çalıntı yapmayı planladığını kanıtlayan şok edici kanıtlar sundu. Ador'un kurucusuna göre bir HYBE çalışanı Belief Love'ın planlarını detaylandırdı. İddiaya göre ILLIT'in kreatif direktörü ILLIT'in yaratım aşamasında New Jeans'in nasıl yaratıldığını ayrıntılarıyla anlatan planlar istedi. Kısa bir süre sonra her iki grup için kavramsal planların aynı hale geldiği iddia edildi. Min Hee Jin, Belief Love'ın intihal suçlamalarını reddetmeye devam etmesine inanmadığını ifade etti. HYBE çalışanının New Jeans'in konsept planlarını ILLIT'in kreatif direktörüne teslim ettiğini ancak Belief Love'ın aynı planları yapacağına dair hiçbir fikri olmadığını söyledi. Çalışan, Belief Love'ın intihal suçlamalarını reddettiğine inanamadı ve durumu küçümsediğini ifade etti. Ancak on bir Ekim'deki bu yeni suçlama karşısında Belief Love, ILLIT'in New Jeans'in planını çaldığı suçlamasının doğru olmadığını söyledi. ILLIT marka stratejisi ve konsepti yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üçte sonuçlandırıldı ve şirket içinde paylaşıldı. Şikayetçi teklifi yalnızca yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üçte sundu. Bu konsept üzerinde herhangi bir etki yaratmak için çok geç. Bu nedenle netizenler Belief Love'ın kasıtlı olarak New Jeans'in ILLIT için yaratım teklif planını aldıklarını, gerçekten aldıklarını ancak tarihlere göre artık hiçbir şey yapamayacaklarını kabul ettiklerini beyan ettiğine inanıyor. Bazı Koreliler tarihlerin bir anlam ifade etmediğini savunuyor. Onlara göre yirmi bir Temmuz'da Belief Love'ın ILLIT konsepti vardı ve çıkış yapacak kızları bile seçmemişlerdi çünkü buna bir Eylül'e kadar karar verilmişti. Dolayısıyla yirmi sekiz Ağustos'ta New Jeans'in teklif planını aldıklarında kopyalamak için zamanları vardı. ILLIT'e destek ve eleştiriler. Koreli netizenler ILLIT için üzüldüler. Bu onların geri dönüşü ve şu anda tartışmanın ortasındalar. Birçok netizen onları şimdi görmek istemediklerini ve kurban gibi giyinmeyi bırakmalarının daha iyi olduğunu söylüyor. Diğerleri ise bu grubun Min ve New Jeans'i silmek için doğduğunu ve onlar için üzüldüklerini ancak şirketin sadece bu kızlardan yararlandığını söylüyor. Onların başarısızlığa mahkum olmaları utanç verici olurdu. Jennie'nin yeni şarkısı Kadın Dayanışması ve Cinsellik Tartışmaları. on bir Ekim'de Jennie yeni şarkısı Manta'yı yayınladı ve şarkı büyük ilgi gördü. Şarkı sözlerinde Jennie'nin bir yazar ve besteci olarak anılması hayranların dikkatini çekti. İlk satırlardan birinin güzel kızlar bilir olduğu ve devamında kadınları savunmaktan bahsedildiği görüldü. Netizenler Jennie'nin şarkı sözlerinin kadınları korumak ve onlar için ayakta durmaktan bahsettiğini paylaştığı için idolü hemen eleştirdi. Çoğu kişi görünüşe göre idol olarak geçirdiği süre boyunca bunların çoğunu kadınları bir şeyler için sürüklememeyi de içeriyordu. Bir hayran Jennie'nin bu neslin kadınlarına bir destek mesajı gönderdiğini, karşılaştıkları zorlukların farkında olduğunu ve bazen sadece eğlenip kendini bırakmanın gerekli olduğunu vurguladığını söyledi. Nasıl görünürlerse görünsün asla aptal olmadıklarını garanti ediyordu. Kadınlar her zaman birbirlerine destek olacak, kadınların ihtiyacı olan şey otosansür değil, kendilerine oldukları gibi bakmaları ve sevmeleri. Hayranların dikkatini çeken başka bir cümle de şuydu. Bu bu güzel kızın mantrası o kadar büyüleyici ki insanda her iki tarafa da sallanma isteği uyandırıyor. Birçok kişi bunu cinsellik bağlamında yorumladı ve Jennie'nin biseksüellikten bahsettiğini düşündü. Özellikle şarkı aynı zamanda ulusal olarak dolaptan çıktığı gün olan on bir Ekim'de yayınlandı. HyunA ve Dawn'ın düğünü, katılan ünlüler ve tepkiler. on bir Ekim'de HyunA ve Dawn evlendi. Olumsuz tepkilere rağmen HyunA düğün öncesi fotoğraflar da dahil olmak üzere ilişkiyi paylaşmaya devam etti. Medyaya göre etkinlik küçük ve özel olmasına rağmen T V X Q'dan Yunho ve komedyen I M C Hong Seok-yeon'un yanı sıra Groovy Room gibi büyük ünlülerin katıldığı bir liste vardı. HyunA'nın plak şirketinin kurucularının yanı sıra two A M'den Chu Won da katıldı. Düğüne ait fotoğraflar yayınlandı. Koreli oyuncu ve şarkıcı Jung Kun-hwa da oradaydı ve törenin bir videosunu Instagram'da yayınladı. Anlaşıldığı kadarıyla oldukça özel bir etkinlikti ancak mekanın fotoğrafları da paylaşıldı. Hayranlar törene katılanların HyunA'nın elbisesine, beyaz ve kısa olmasına ve kırmızı ayakkabılarına bakan fotoğraf ve videolarını yayınladı. HyunA ve Dawn evlendi. Ancak bu mutlu olay internet kullanıcılarının çeşitli tepkileriyle karşılandı. Bazı kullanıcılar çifte mutluluklar dilerken bazıları ilişkinin uzun sürmeyeceğini iddia ederek olumsuz yorumlarda bulundu. Eleştiriler Dawn'ın Burning Sun skandalıyla bağlantılı olduğu yönündeki iddialara dayanıyordu. Olumsuz yorumlarda bulunanlar çifte yalnızca bir yıllık evlilik verildiğini, Dawn'ın geçmişte Burning Sun sohbetine dahil olan birinin nasıl avlandığını ve bu durumun iğrenç olduğunu belirtti. Ayrıca medyanın ilgisinden sıkıldıklarını ve çocukları olursa onları özellikle babalarıyla ilgili dedikodular yüzünden büyütmenin kolay olmayacağına inandıklarını söylediler. Yine de çiftin bu hayatı seçmelerinin bir sebebi olduğunu ve mağdurların değerlendirilmesi için sessiz kalmaları ve medyadan uzak durmaları gerektiğini belirttiler. Yeji, Itzy, saldırı olayı, hayran tepkileri ve açıklamalar. yirmi dokuz Eylül'de Itzy üyesi Yeji'ye fotoğraf çektirmek isteyen bir adam tarafından sözlü saldırıda bulunulduğu iddia edildi. Güvenlik kamerası görüntülerine göre Yeji bir markete doğru yürürken bir adam ona yaklaştı ve fotoğraf çektirmek istedi. Görüntülerde Yeji'nin yanındaki bir görevlinin adamı engellediği ve adamın İngilizce hakaret ettiği görülüyor. Yeji'nin adama fotoğraf çekemeyeceğini söyleyerek özür dilediği ancak adamın tekrar hakaret etmesi üzerine başka bir kişinin araya girerek adamı uzaklaştırmaya çalıştığı görülüyor. Olayın ardından Yeji ve ekibi olay yerinden ayrıldı. Adam daha sonra polise başvurdu ve grubun kendisine saldırdığını iddia etti. Polis ve adam grubu buldu ancak grup adamın kim olduğunu bilmediklerini iddia etti. Ertesi gün adamın annesi Yeji'nin ajansı J Y P Entertainment'ı ziyaret etti ve olaya ilişkin kendi versiyonunu anlattı. Ajans avukatı olaya ilişkin bir açıklama yaparak Yeji'nin saldırıyla hiçbir ilgisinin olmadığını ve saldırganın bulunması için polise yardımcı olacaklarını belirtti. Avukat Yeji ve ajansının saldırganı tanımadıklarını ve o gün ilk kez karşılaştıklarını söyledi. Polis de saldırganın kimliğinin belirleneceğini ve ülkeyi terk ettiği için hakkında bilgi almak için yapımcısıyla iletişime geçileceğini belirtti. Olaya tanık olan on sekiz yaşındaki bir hayran hayal kırıklığına uğradığını belirterek Yeji'nin olaya müdahale etmemesini eleştirdi. Hayran, Yeji'nin bir ünlü olarak hayranı saldırıya uğrarken hiçbir şey yapmamasının yanlış olduğunu ve en azından özür dilemesi gerektiğini söyledi. ILLIT'in ilk konsepti, New Jeans ile benzerlikler ve hayran teorileri. Eski Ador C E O'su Min Hee Jin'in on bir Ekim'de HYBE'ın yeni kız grubu ILLIT'in konseptinin New Jeans'in konseptine benzediğini ve kendi fikirlerinden çalındığını iddia etmesiyle internet kullanıcıları ILLIT'in çıkış öncesi programlarındaki ipuçlarını incelemeye başladı. İnternet kullanıcıları ILLIT'in çıkış programı Are You Next in HYBE'ın bir diğer grubu olan ENHYPEN'ın Dark Moon adlı webtoon'uyla bağlantılı olabileceğine dair teoriler üretti. Programda kullanılan "Sıradaki sen misin" sloganının turuncu renkte olması ve ENHYPEN'ın Orange Blood albümüne gönderme yaptığı iddia edildi. Dark Moon, webtoon'unda turuncu rengin önemli bir vampir karakteri olan Lara ile ilişkilendirildiği ve ILLIT üyelerinin hikayeyle bağlantılı olabileceği öne sürüldü. Ayrıca Are You Next programında ve ILLIT'in tanıtım materyallerinde kullanılan kırmızı pelerinli kız görsellerinin de Dark Moon'daki bir karaktere benzediği ve grubun başlangıçta Ruby Moon adını alacağı iddia edildi. İnternet kullanıcıları ILLIT'in ilk konseptinin parlak ve büyülü olmaktan çok karanlık bir fanteziye daha yakın olduğunu ve çıkış şarkıları Sümer ayının bu konsepte uymadığını düşündüklerini belirtti. Bazı kullanıcılar grubun ilk konseptinin daha iyi olduğunu ve hatta daha önce aynı şirketten ayrılan eski S M Entertainment stajyeri HyunA'ya daha çok uyduğunu savundu. Genel olarak internet kullanıcıları olayın arkasındaki gerçeği öğrenmek ve hem Yeji'nin hem de ILLIT'in adil bir şekilde temsil edildiğinden emin olmak istiyor.